Bugün Berkcan ve kıymetli arkadaşları yine bambaşka bir saçmalık peşindeler. Bu hafta bir yarışmamız var ve adı biraz sessiz olur musun lütfen?
Ki <laughs> başka bir saçmalık peşinde.
Ya da YouTube dilinde konuşmamız gerekirse Kütüphane Challenge diyelim.
Kütüphane challenge.
Öncelikle yarışmacılarımızı tanıyalım. Berkcan Güven, yirmi bir yaşında, oğlum. En büyük hayali Cumali Ceber filminde oynamak.
Cumali Ceber filminde oynamak.
Mustafa Emre Yıldız, en büyük hayali saçlarının çıkması. Furkan Çavuş, yirmi bir yaşında, en büyük hayali yok.
Bunun da ağzına sıçmışlardı.
Efe Uygaç, yirmi bir, en büyük hayali Orkun Işıtmak'la video çekmek. Yağız Kurtuluş, yirmi bir yaşında, hayali dünyanın en iyi golf oyuncusu olmak.
Dünyanın en iyi golf oyuncusu olmak.
Taha Şen, yirmi yaşında, hayali herkesi dövebilmek. Özgür Yılmaz, yirmi bir
Ha, benim soyadım da aynıymış adam.
Hı.
yaşında, aynen o kadar. Gelelim yarışmamıza. Kurallarımız gereği bu altı kişi işaretle birlikte altı kartı kapışıyorlar. Kartlardan sadece birinde sıçtın yazıyor. Bu kartı alan talihsiz yarışmacımızı ise acılarla dolu bir dünya bekliyor.
Sıçtın yazıyor.
Birlikte izliyoruz.
Selena.
Ananı.
Adam yapacaklar bunu. <clears throat> Ne geldi?
Yumurta. Çiğ yumurta.
Çiğ yumurta. Arda'nın en büyük hayali Ahmet'in tostu olmak. <laughs>
Ne alakası var Buse? Uy.
Bir daha içiyor amına. Allah belanı vermesin.
Gözümü kapattım o.
Midem bulandı amına kodum.
Geç geç.
Daha hala iç.
Uy.
Kusam mı hocam?
Tamam hocam. Susam.
Bakma. Ne oluyor? <laughs> Falakaya mı yatıracak?
Kurtalım.
Falakaya yatırıyor.
Kibar teyzedeki şeye benzedi.
Reisin ayakları buz palet. Hoca bitir hoca. Diktik kafayı.
Bakma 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 amına koyayım. Bak çok korkuyorum. Bakma. Çok korkuyorum. Bir, iki, üç.
Köşede gel ama. Ne oldu?
O ne ya? Çok acıdı manyak mısın?
<laughs> Ruj sürüyor. Makyaj yapıyor.
Göz o göz göz yumuşak. Kanka ne alaka bu ceza ya? Bak çekeyim. Kanka bastırıyorsun sikeceğim.
Şuna bak amına koyayım.
Kanka dur kanka. Gözümü çıkaracağım. Hayır kanka. Hayır çıkmayacak.
Çık, hayır çıkmayacak.
Parmaklarını getir. Parmaklarım. Bu ne kanka?
Ne alaka ya ceza, ne alaka? O şaşırıyorlar. Adamın içine gitti ya.
Hayır gözleri sıkmadı. Yağız geç oraya. Evet. Bir, iki, üç. Hayır.
<laughs> Tırnak hariç her yere sürdü. Onlar ne anlasın?
Bir, iki, üç.
Kime, Efe'ye mi geldi? Oğlum iyi dönmüş lan. Efe sıçtı.
Kanka ben almam ya. Ama öyle bir cidden almam.
Kanka kanka geliyor lan. Kanka
kanka siktir git, bu ne amına.
Kanka bu ne?
<laughs> Yılan getirmişler amına.
Durun durun. Kanka. Tamam bu kadar yeter yeter. Beyler alın.
Ananı arvadını.
Beyler alın. Beyler. Beyler. Beyler alın.
Alın. Bak hareket etmezsen görmez seni.
Beyler alın şunu.
Hareket etmezsen görmez seni.
Tamam.
Yılanı seviyor amına.
Al şunu. Kanka al şunu. Kanka al şunu.
Nasıl alacağım lan ben bunu?
Kızlar özlem kurumadı, bekleyin geliyorum.
Tamam hadi bırakıyorum sana. Bakma. Bir, iki, üç. Yani.
Sol köşedeki hiçbir şey anlamadı.
Kanka iyi bir şey değil. Hayır hayır hayır.
<laughs> O ne amına?
Yiyeceksin.
Hayır saçmalama.
Çiğ hamsi. Yılana şu.
Çiğ hamsi.
Yemin ederim.
Kanka saçmalama.
Hamsi hamsi hamsi.
Yağız hadi.
Kanka bunu nasıl yiyeyim, manyak mısın?
Nasıl
Kanka benim balık fobim var, anlamıyor musun?
Benim balık fobim var.
Balık fobisi. Kafası.
Balık fobim var benim diyor.
Anasını siktiler amına koyayım. Bu nasıl sessizlik?
Saçmalama, çok saçma. Kanka ben niye korkuyorum bundan ya?
At gitsin hadi.
Ya ben de öyle düşünüyorum da olmuyor öyle ya. Cidden.
Bir, iki, üç. Hamsi koydum tavaya.
Başladı oynamaya.
Hamsi koydum tavaya.
Hamsi koydum tavaya.
Tamam yapacağımı biliyorum. Evet yapacağımı biliyorum.
Nefes al, nefes al kanka, nefes al. Kanka sadece pişmemiş. Evet zaten yeniyor.
Zaten yeniyor.
Hadi bakalım.
Nefes al ya.
Hadi amına.
Ananı sikeyim. Yutamıyorum. Oğlum ağzımın içine alıyorum lan, tenime dokunmuyor. Farkında mısın bunu? Ben nasıl ağzımın içine alıyorum?
Kanka bak.
Manzaraya baksana kanka.
Bir şey söyleyeceğim.
Ağzımın içinden bahsediyorum.
Zorunda mı atalım?
At lan karşında, ben de atıyorum.
Sen çıkarırsan sikerim. Aynen öyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Ciddi söylüyorum.
Tiple, sen o tiple nasıl atar gider yapıyorsun?
Hiçbir şey yok.
Yağız yedi.
Yağız yedi kanka.
Zararı yok. Sadece.
Yağız yok.
Kanka hadi ya.
Hadi. Atayım mı ben de?
Tut ağzını tut.
Yut, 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 yut. Tamam al. Sen attın mı?
Bakteri kapacaklar.
Acıtıyorsun ama. Acıtıyorsun. Acıtıyorsun canım, acıtıyorsun.
Acıtıyorsun canım, acıtıyorsun. Yok dayı, bununki sayılmaz ya.
Ağzımda kırpacağım.
Ne lan, bir şey geldi oradan. Top mu geldi? Koklasana şunu diyorlar zaten şimdi.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Ha, Berkcan sıçtın şimdi.
Gelsin.
Ceza ne?
Ne yapacağım? Bungee jumping mi yapacağım?
Bungee jumping mi yapacağım, o ne?
Tam zor içinde.
Kanka bak bir şey diyeceğim. Boğulabilirim.
Bir, iki, üç.
Oğlum çocuk
Çek.
Sok.
İki, üç, tut. Çek. Bir, iki, üç. Çek.
Barış.
Havlu var mı havlu?
Havlu var mı?
Kötü dondu.
Beyni dondu amına koyayım.
Lan öyle bir şey.
Aynen çok eğlenceli ama.
Yapalım mı?
Şoklandın işte, daha ne istiyorsun?
Kafam yanıyor.
Faydalı işte.
Nasıl yani?
Soğuk yanıyor.
Garip bir his var şu an.
Kanka sen bir şey söyleyeceğim.
Ambalaj oldu.
Hasta olursun cidden. Ben o kafanı kırırsın.
Girçik yaptınız şu an don etkisi.
Don etkisi.
Çocuğu al moruk.
Bir şey diyeyim, ben bu arada kötü ceza şu an. Ambale oldum böyle bir.
Kambere.
Ben felç mi geçirdim şu an? Kafam hareket etmiyor.
Soğuktan bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet, devam ediyoruz. Tepki vermiyorum. <laughs> Tepki yetimi kaybettim.
Tepki yetimi kaybettim.
Bir, iki, üç. İki, üç.
En bu tarafta
Gene buna. Oğlum şu sol köşedekine hiç gelmedi lan.
Abi dur, abi ben...
A'da mı o?
Ha?
A'da geldi.
Çok sıcak.
Ha, A'da gelmiş.
Furkan ne ağlaksın amına koyayım.
Sus ya, sıcak diyorum, bir şey mi diyorum?
Ne ağlaksın?
Çok hoşuma gidiyor o sıcaklığı da.
Ağlama ağlama.
Susacağım da.
Çekmesi çok kötü amına koyayım.
Abi dur, kulağımın içine giriyor. Tişörtüme gel, şeyime gelmesin, ceketime.
Oğlum kulak zarını çekeceğiz, kulak zarını.
Sus ya, sıcak diyoruz, bir şey mi diyoruz?
O sıcaklık benim hoşuma gidiyor da. Ne yaptı oğlum? Kulağın her tarafına sürdü amına koyayım.
Abi evet ya, hissediyorum çok fazla ya. Saçıma geliyor gibi.
Ağzına sıçacak şimdi birazdan.
Şöyle gel.
Allah'ı. Çok sıcak.
Burnuna da mı yapmış?
Hayır dur. Dur dur. Dur. Böyle anlaşmamıştık.
Enseye de yapıyor.
Dur dur. Dur ya dur ya dur ya. Bir dakika bir dakika dur. Ben çıkıyorum.
Hayır tamam kanka yapmayacağız, daha yapmayacağız.
Bak bak. Böyle anlaşmadık.
Daha yapmayacağız.
Böyle anlaşmadık. Kolyeme gelmesin, tamam mı abi?
Tipe bak amına. Kolyeme gelmesin diye.
Ya orada ben...
Ya sessiz ol ya. Sessiz ol, sessiz ol.
Oraya öyle bir şey var mıydı? Var mıydı öyle bir şey? Nasıl sıçtı?
Böyle tut. Burnuna bir şey verin ya.
Abi abartıyorsun ya.
Ama eksik var.
Abartma ama.
Yeter amına koyayım.
Eksik var. Yapmışken tam yap.
Furkan, Furkan, Furkan.
Berkcan, Berkcan, Berkcan.
Bir şey söyleyeceğim. Nefes nasıl alacağım?
Ense çok kötü oldu. Enseye nasıl?
Nefes nasıl alacağım? Dur. Al ver. Al. İki dakika sonra öldüreceğim. Sus, sus, geriliyorum, sus. Dur bekle, dur, dur biraz bekle, dur biraz bekle. Dur, biraz bekle, canım acıyor. Çek, çek, çek. Makas varsa kulağımı keselim.
Düşme ya.
Adamın her yerine şey yaptılar ama.
Gerçeğe bak.
Çok alıyor ya.
Abi senin var ya imanın yok ya.
Sus, sus, sus.
Çocuğun anası babası var yazık ya.
Buna burnunun içi açılıyor kardeşim.
Osurdum. Çok heyecanlıyım. Çok acıyor.
Çok heyecanlıyım, çok acıyor. Ananı sikeyim.
Bekle, çek, çek, bekleyin, dur bekle, bekle.
Nefes al moruk.
Bekle lan, dur rahatlayacağım dur.
Hocam Podcast çekiyor.
Enseyi, enseyi hiç yaptırmadım. Makas varsa kulağımı keselim mi abi?
Çekme artık sen de ya.
Evet, sineması sikildi adamın.
Buradakileri bak kanka ben gerildim, tamam yeter. Siz çekmeyin. Ha, bilmezsiniz damarı falan çeker kan.
Damarı çeker.
Kanka yanlış bir şey yapabilirler.
Damarı nasıl çekecek?
Kanka hayır olur dedi. Olur ya.
Hairstyler'ımız izin verdi. Sakin olur musun?
Bir,
iki, üç.
En çok o acıtmıştır.
Bu felaket acıtmıştır dayı. Damarı çekersiniz.
Hamsi yemeyenler utansın.
İki de iki.
Ya
Ya bu ne bir şey geldi
Muti'ye komple.
Hayatı sikildi ha.
Oyun oynuyoruz kumar.
Hayır.
Kumar oynuyoruz.
Damar G G.
Hayır.
Hı, kumar oynuyoruz be.
Öyle bir şey yok.
Tamam.
Damar
Ne yapacağını söyle.
Mustafa.
Ne yapacağını söyle. Tamam ben açarım sırtımı.
Kırbaç yiyecek.
Ben Ukrayna'da Mazoş kafeye gittim ama.
Mustafa hiç ceza almadığı için iki oyundur. Ona biz ceza veriyoruz.
Ben vurmak istiyorum.
Anam.
Ağzına sıçmışlar.
Ha siktir.
Ya yürü git, acımıyor.
Oğlum sağlam vurmuşlar ha.
Hadi tamam.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.